Roblox'ta Bed Wars oynuyoruz. Bu sefer Bed Wars'ta Lucky Block oynayacağız. Hemen girelim ve başlayalım. Bir dakika. Evet, şu anda devam ediyoruz. Maçı girdikçe başlıyor. Ve başlıyor, başlıyor. Hangi takımız? Sarı. Sarı takım kaç kişi? Sarı takım. Neyse. Bana gelmedi ama neyse. Takım ben kırmızı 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 takım başım. 4 kişi çok güzel. 4 kişi olmak iyi bir şey. Ha. Alalım, tamam. Hemen ortaya yol yapalım. Ortaya önce orada değil, önce elmasa elmasa elmasa. İşte bu her oyunda taktik elmastır. Elmasa da öğrenmesen ölürsün. Çünkü elmas demek daha fazla demir demek. Demir demek çok kötü koydum bunlara ya. Çok kötü bir build'ciyim ben dahi ya. Dayıcım daha fazla kasma kasma. İşte kasma olmuyor işte dayıcım. Dayı bak 16 arası gitsem ben olur mu? Yeterli değil, yeterli olacak. Ulan tamam alın. Kuş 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 ha. Hemen bas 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 bas. Aslında düzgün koyabilsem. Ha. Hop. Allah. Hop. Hop. Hop tamam. Hoppala. Ah be. Atlayamadım arka. Abi adam yere atlarsa deli olurum ha. Lan deli olurum, deli olurum. Aga sen ne yaptın? Ha orada şey nerede bu ya? Bence bir sihir biraz hızlanırsa bu şey başlayacak ya. Belki düşünüyorum başlar. Düşündüm. Şu taşındım ve şu taşındım. Şu yapacağım. Tamam. Öyle tamam. Ben biraz hızlı çıkarım. Artık savaşı. Dayı bu ne? Dayı bu ne? Ha yatağına çıkacak. Yatağı bile korumuyorsunuz. Nasıl iştir ya? Ya bu nedir kardeşim ya? Öldün mü? Öldün efendim. Tak kopama taktiği. Bu. Buraya koy, buraya koy, buraya koy, şuraya koy, hayır, koy, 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 koy. Tamam oldu. Şu an bir tane kırsa tak elinde. Öyle tabii koyuyorum. Tamam koy koy koy. Ay ya. Öldük ya. Öldük arkadaşlar. Öldük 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 öldük. Abi bize gelen biri vardı. Adam geldi, adam geldi kırıyor. Bak yatağı korumadım ben düzgünce. O ne ya? O bir tane yemiş. Ama 8 8 tane versene. 8 8 8 oğlum.
Hemen şunu şuraya kapatmam lazım. Şurası çünkü biraz sıkıntı. Buralar çok fazla kırabilirler. O yüzden önce ben burayı bir komple kapatmayı düşündüm. Aha şans bu. Kır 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 kır. Aha tuzak çıktı. Güzel. Dayıcım. Parkur yapamayan adam vardır ya. Yani ben bunu söyleyeyim. O parkur yapamayan. Dayı siz ne yapıyorsunuz ya? Yoldan alsam sana. Çıkar. Teşekkürler. Ay. Bu düz oldu yiyorum ya bu oyunda ya. Çık oradan. Heh. Ne çıkıyor? Taş çıkıyor. Al taşı. Taşı taşı. Bak taş nasıl yiyorsunuz? Şuraya atsam belki bir ihtimal. Buraya çıkan var. Nereye kaçacaksın kardeşim? Ona bağlayacağım. Attım kafana taşı. Hop öldü. Kadar basit ya bir adam öldürmek. Ay iyi. Ama adama çok çok güzel taş attım ha. Taş ya, taş çok iyi. Bu tuzak da adamı durduruyor. O yüzden bu tuzağı şuraya ve şuraya. Ay, aşağı bu sis bombası oyunu kastım ben şimdi vallahi. Tamam elmas attı, elmas attı. Al. 4 tane elmas attı. Bak başka 4 tane elmas olursa şunu alacağım, yapacağım. Bayağı iyi alacağız. Hemen şunu alayım ben. Hem bir savaşa gitsem mi acaba şunu da. Önce şu bir şeyi bir kere daha upgrade edeyim de. Oraya kadar gitmiş mi? Hadi Allah. Tamam. Ay o ne? O öyle vuruyor. Kaç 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 kaç. Oo, kaç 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 kaç. Üstüme 4 tane zümrüt vardı, 4 tane elmas vardı. Nasıl ben ona gittim ya mal gibi ya. Köprüyü kırsana, köprüyü ben kırsana, köprüyü ben kırsana. Gel lan buraya, gel gel. Gel lan. Sen bizim kaleye artık. Aa, ne oldu? Bana bir ok geldi ama benim bir şansım. Aa bak yatağı yine kırıyor bak yatağı. Sen ne yapıyorsun? Bazuka eline almışsın. Ya tövbe tövbe ya. Dayı bu nedir ya? Adam bazuka da geziyor ya. Şu yatağı kapa yatağı.
Biraz üstüne üstüne bak şöyle, şöyle kapa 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 kapa. Kapa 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 kapa. Kapa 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 şöyle kapa. Ha. Kapa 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 iyice kapa iyice kapa tamam. Hani kaldı lan. Dur ha. Tamam, buraya yol yapacağım maviler. Maviler bana karışmayın maviler. Burası benim bölgem bak. Diğer gidin diğer yanındaki tam yapamış yolda. Ha buradan çık çık az önce çıkma yolu oldu evet bulmuşum. Güzel. Hop aldım. Kaç tane? 7. Güzel. Oo iyi bir şey işte. Çok severim. Bunu çok severim. Bu özelliği şöyle arkadaşlar. Şöyle atıyorsunuz. Evet gördüğünüz çok iyi. Bak şöyle biraz kırmızı var. Bu kırmızı şey şöyle. Şöyle direkt dümdüz yaşar. Şöyle bir şey. Yani bu atı bu aşağı işte yanındaki adamlar sarıyor işte. Şimdi hemen ortaya şu bir kere upgrade edelim. Daha şimdi sarı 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 takım vermiş. Bizi ben kurtarıyorum. Şunu bir upgrade ediyorum. Diğer şimdi 8 lazım. Bir zırh falan çekeyim. Başta çok zırhım çok kötü. Ama o biz alalım Master. Master kendi aldı Master. Öl lan hadi. Ne oldu? Ya bize saldıracak. Bize daha bir babayı saldırmış. Sen mi saldıracaksın ha? Dayı bekle şöyle bir şey yapacağım. Aha çarptı. Aa bu kötü. Nasıl şöyle? Şey bu şarttan telif yemeyiz. Burayı. Hop bir daha. Kendi atı anlar adı. Hadi. Ha plan aldım tamam. Bir zırh çıkayım. Şöyle bir zırh tamam. Güzel. Demir zırh oldu kendimiz. Bir demir kılıç almak istiyorum. Sonra gideceğim böyle bir 4 tane elmas kasıp şey yapmak istiyorum. Şunu 2 de yapacağım. Elmas kapışı. Sonra 3 lira basarım. 70 ola. Oldu hemen bir kılıcım. Çektim kılıcımı. Çektim kılıcımı, kuşandım. İyi bir şey ne çıktığını görmedim ama iyi bir şey çıktığını biliyorum. Evet daha buraya mavi yapamamış. 8 tamam tamam. Bir tane alsam yok almam gerek yok. 8 yeter daha. Kır bakayım. Aha bu iyi yay. Direkt ok alabilirim bu yay için. Bu yay çok iyi vuruyor arkadaşlar. Biraz ok alayım da bu yay çok iş yarıyor. Ben arkadaşlar şu bir elması arttırıyorum da. 2 level. Elmas 2 level. Ok alabilirim birazcık. Kılıç için bu ok şey çok işe yarıyor.
Bakın arkadaşlar bir adam vuruyor bak. Bak bir tane vurdum. Gördün mü? Çok şaşırıyor. Aa şapşal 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 şapşal. O benim, o benim, o benim, o benim. Ya. Ne zaman ya? Abi ben çıkarım ama ben çıkarım ya. Şuraya tam. O ne ya? Allah hayır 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 hayır. Tamam ölmem lazım, ölmem lazım ya. Ha şey Brewing sitesi demiş güzel. Biraz daha şey kassak mı acaba? Elmas. Aha şapsu. He şapsu. Son sefer olunca kadar şapsu gibi artık. Al kanka. De. Maç 9 dakika sürdü. Video 9 dakika oldu galiba. 10 dakika oldu. Ben biraz oynayıp geliyorum. Şu anda çok güzel kasıldım. Bayağı bir şey attım. 500 falan. Şu an biraz upgrade edeceğiz şimdi. Zaten bu falan de şunu filiyorum 12 elmasa. Ve bir tane daha upgrade ediyorum. Tamam. Güzel. Her şey açılmış. Tabii şu an zibini bunu aldım ama ben şunu almak istiyorum. Şimdi direkt zırhımı yükseltmek istiyorum diye. Tamam. Güzel. Şu an bunu da alalım. Bayağı şey var. Güzel. Bu arada bayağı ateş topu alıyor. Ateş topu çok işe yarıyor. Şimdi biraz da dursun. Ben şu an 15 tane şeyim var. Bakıyorum ama. Hop açıyorum. Taş. Maaş. Bayağı iyi şey. O bir tane var ya, o kötü şey, onu kullanmak istemiyorum ya. Şunu alayım. Güzel gel bana. Heh. Şöyle bir geliyor. Toplu alama gidiyor ya. Heh. Açalım o elma. Hack yendik. Hadi hadi. O iki hack mi var? İki hack var orada. Oo biraz kasa çok güzel. O su farklı. Aha burada dur ha sen ne çalayım bari. İstediğim şey ne benim? Ha şu böyle. Ama varmış ki. Bayağı iyi şey oldu. Şunu bir içeyim şu 5 tekini. Onu alayım, onu alayım mı? Tamam. Tamam. Ya şu şey ismi gitti arkadaşlar. Ben şuraya şunları atacağım. Tamam. Bunlar burayı korur. Bunlar şey yarıyor. Bunlar adama uçuyor böyle. Başka bir şey yok güzel. Başka bir şey çıkmış. Bir tane taş çıkmış iyi. Taş çok işe yarar. Al taşı. 13 tane var tamam. 14 tane yapmasam olmuş. Şu bir zırhı güzel yükselteyim. Tamam. Savaş şeyi yükselteyim. Tamam güzel. 5 tane şey kalkıyor çıkmış hemen. Kullanmak istiyorum.
Dodo kuşu. Raven. Gel ya. Bu çok iyi. Bu çok iyi bir şey. Ya şimdi Dodo kuşu var, çok iyi bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey var ki. Şu ne işe yaradığını anlamışım ya. Bu bir türlü öyle ya. Bu 8'e tıklıyorum. Sonra bunu adamı atayım. Atamıyorum ki. Aha Raven. O buna ben ondan bunu koyayım. At kese. İşte bunu böyle mouse kontrol ediyorsunuz ve X'e sıkınca patlıyor. Tıklarım sen. Ve adamı zehirliyor. Ve bu bir süre zaman çok uzun süre uçamıyorsunuz. Ya buraya uçamadım. Uçmuş, tamam. Ama bence ateş topu var. Ve ben biraz şuraya sana atayım. Şu mavileri de atabilirim ya. Ben tabii biraz daha var. 20 tane oldu arkadaşlar. 40 tane oldu ben. Yine şuradan ben zırhımı alacağım. Güç elimizde olacak falan. 16 tane var ben. Ay 20 olsun şunu yapayım. Söyleyeyim neyse zırhı güç olsun. Bayağı güzel oldu ya. Şans bloğu 8 tane şans bloğu var. Hemen ben kutu açalım gibi kutu şans bloğu açalım. 4 tane koyuyorum, açıyorum. Elma. Su iyi. Kalkan iki çıkıyor. Ben işte alamıyorum ha. Ha, ne çıkmış? Şu kalkan neydi? Şu kalkan ne çıkıyor? Hala bu iki kez çıktı, tamam. Başka ne var? Evet, boş. Şu çıkar. Şu tak, tamam. Bir gel bakalım. Şunu deneyelim. İyice koymadım, tamam. O bu iyiymiş lan. Ben bunu beğendim. Ben 600 tamam, tamam. Doldu ha. Bundan sonra bütün adamlara korku saçacağım. Öldü. Ve ödül olarak ne verdi bana? 100 vardı ha. Lütfen verdi. Ha. Bu bir upgrade alıyorum. Tamam. Güzel. 30 olsun de. Abi sen de git de ben kasayım biraz da buraya yani.
Ben bir yol alayım bayağı. Bizim kaleye yakında insan var mı? Ay çıkamam çıkamam çıkamam. 4 saniye gitti. Bu arada insan yok. Tamam güzel, insan az. Ben 5 saniye. 5 çok kötü ya. Ben şunu yapmışım. Break gibi. Fikir artık güzel. Abi ben de filim hadi filim. Ah. Tek bir şey kaldı. Hadi filim sonra bitecek. O zaten tek bir şey kaldı tamam. 32 oldu güzel. Zaten. Bunun konu çok zor ya. Hadi çık. Allah aşkına bunun kodu çok zor ya. At şu light'ı. O kadar güzel süre. Piyo bu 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 bu. Hem şans bir bedava. Ondan sonra bu maçı kazanacağız. Oğlum bayağı içer çıktı ha. Bayağı bir sürü şey çıktı. Ve ben görmez olmuşum. Bakayım bir dakika nereye çıkmış abi. Orta dolduğunu söyleyeyim. Şu çizgi çıkmış. Bunu bizim tak tak koymuşum. Şunu çıkar, şu kullanma. Kullanmak güzel. Bayağı güçlü olduk. Bir G diyeceğim. Hadi kalk diyeceğim sana. Tamam. Dodo kuşu görmez olmasın. Dodo kuşu görmez olmasın senin ben. Dodo kuşu görecek ha. 12 basımda file tamam. Aşağı aşağı elmas işimize yaramaz. İşimize yaramaz, nasıl işe yaramaz ben onu bilmiyorum. Evet 40 oluyor, 40 oluyor, oluyor. Hadi gel. Oluyor, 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 oluyor tamam. Hadi ol artık be. Oldu. Hadi gitti. Of babam nasıl oldum ha. Aa kazandık. Çok güzel maçtı. 18 dakika sürdü. Bayağı uzun uzun sürdü. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.